1971 Diyarbakır doğumluyum ve 26 yıldır bu sektördeyim, sigorta sektöründeyim. İlk sigorta sektörüne başladığımız zaman kapı kapı dolaşarak poliçenizi yapabilir miyiz diye başlayarak elimde çanta olarak başladım bu işe, bu sektöre. Ve daha sonra da kendi müşteri potansiyelimi topladıktan sonra kendim artık bir şirket kurup ve bu sektöre tamamıyla adım attım. Tamamıyla öncelik hedefim müşteri potansiyelinin kaliteli ve müşteriye çok güzel bir hizmet sunabilmektir. Bu konuda da başarılı olduğuma inanıyorum. Öncelikli olarak sadece müşterilerin poliçelerini yapmak değil, önemli olan müşterilerin hasar anında da müşterilerin yanında olmaktır. Bu bizim önceliğimizdir. Müşteri kalitesi ve hizmet kalitemiz.